Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Eş durumuyla alakalı sorularınıza cevap vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hocam merhabalar. Eş durumuyla alakalı bir üç yıl şartının kaldırılacağı söyleniyor çevremde çok insan tarafından. Siz böyle bir duyum aldınız mı? Dün arkadaşlar sendikalardan bir tanesi bakanlığa buna yönelik bir resmi itirazda bulundu. Buna yönelik bir sonuç alınırsa ne ala sizin açınızdan, bakalım göreceğiz arkadaşlar. İnşallah e, hayırlısı olur sizin için. Hocam eşim kamuda ise bizden ne istenir belge olarak İlknur Hocam?
Ne istenir? Bir şey istenmiyor.
Bir şey istenmez. Kamuda ise zaten sisteme yansıtıyor arkadaşlar.
Bizden istenmiyor.
Hocam eşim özelde ise ne istenir? Arkadaşlar eşiniz özelde ise eşinizin çalışmakta olduğu iş yerinden alınacak bir görev yeri belgesi. Eşinizin bağlı bulunduğu vergi dairesinden veya meslek kuruluşundan iş yerinin faaliyette olduğuna dair belge ve son iki yıl içerisinde en az üç yüz altmış gün sigortalı olduğuna dair bir belge ve de eğer hani başka bir yerde görev yapıyorsa buna dair hani eşinizin çalıştığı o iş yerinin hani o ildeki işte çalıştığına dair bir belge isteniyor arkadaşlar. Hani durumuna göre bir belge alıyorsunuz. Bu belgeler isteniyor. Hocam merhabalar, yirmi bir sıfır dokuz iki bin yirmide göreve başladım. Bu sene eş durumu isteyebiliyor muyum? Bu ayın yedisinde başlıyor eş durumu tayini. yirmi bir sıfır dokuz iki bin yirmi üçten sonra mı eş durumu yapma hakkım oluyor? Arkadaşlar Eylül'ün otuzu baz alındığından dolayı arkadaşımız da yirmi bir Eylül'de e, göreve başlamış. Bundan dolayı ne olmuş oluyor? üç yılını tamamlamış, artı bir de yedi günlü olmuş oluyor. Dolayısıyla herhangi bir sıkıntı yok. Bu arkadaşımız e, başvurabilir. Yani eş durumu için sınır şart en az üç seneyi doldurmuş olmanız arkadaşlar. üç tane üç yüz altmış beş günü yani. Ee, şey değil, işte dönem değil, eğitim yılı değil. üç tane üç yüz altmış beş günü doldurmuşsanız eğer eş durumu yapabilirsiniz. Yok eğer doldurmadıysanız e, biliyorsunuz işte sözleşmeli eş durumu vardı. İkisi de sözleşmeli öğretmense eğer bunların eş durumu vardı. Fakat bu buna bağlı değil. Bu eş durumunda değil. İnşallah gelecek olan eş durumunda verilir. Hocam merhabalar. Eş durumu atamasında eşimin ikamet yeri önemli mi? Batman'dan Antalya'ya tayin isteyeceğim. İkamet yerinin hiçbir önemi yok arkadaşlar. İl dışı eş durumunda, iller arası eş durumunda. Ee, neyin önemi var? Eşinizin çalıştığı ilin önemi var. Eşinizin çalıştığı ilin her yerine tayin isteyebiliyorsunuz. Eşiniz mesela Antalya'da çalışıyorsa Antalya'nın bütün ilçelerine tayin isteyebilirsiniz. İsterseniz Alanya isterseniz, isterseniz başka ilçesini isterseniz. Hani bunun bir şeyi yok ama işte ikamet ettiği il mesela Mersin. Bunun bir önemi yok arkadaşlar. Yani ama ilçeler arası eş durumunda ikametin önemi var. İkamet ettiği ilçeye de tayin isteyebiliyorsunuz. Çalıştığı ilçeye de tayin isteyebiliyorsunuz. İkisi farklı durum yani.
Hocam e, dediğiniz gibi Milli Eğitim'i aradım. Onlar da bir işlem yapmanıza gerek yok dediler. Kararnameleri sisteme tanımlıyoruz dediler. Eşinizin M E P'sinde görürsünüz dediler. Eş durumu yapabilirsiniz, bir şey yapmanıza gerek yok dediler. Arkadaşlar bu arkadaşımız bana işte bir soru sormuştu da işte yeni atanacak olan kişilerle alakalı. Yeni atanacak olan kişilerin, yani Eylül'de göreve başlayacak olan kişilerin eşleri eş durumu isteyebilirler. Eğer ki üç seneyi tamamlamışlarsa bunların kararnameleri zaten sisteme yansıyacak. Hani atama durumunda oldukları. Buna bağlı olarak eş durumu isteme haklarını zaten kılavuzda Milli Eğitim verdi, tanıdı. Dolayısıyla bir şey yapmalarına gerek yok. Hocam merhabalar. İl emri veya ilçe emri verildiğinde bizi okula atayacakları zaman eşimizin çalıştığı ilçeye göre mi görevlendiriliyoruz yoksa ikamet ettiği adrese göre mi görevlendiriliyoruz? İlknur Hocam.
Şu anda görev yaptığı ilçeye göre görevlendiriliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Şu anda görev yaptığı ilçeye ilçe emrine veriliyorsunuz arkadaşlar. Oradan da bir daha işte ilçede neresi hani uygunsa, hangi okul uygunsa ona göre bir işte görevlendirme sizi yapıyorlar. Hocam merhabalar. Ben bu yıl atandım. Eylül'de başlayacağım. Eşim de bu yıl Milli Eğitim'e büro memuru olarak atandı. Kasım'da başlayacak. Biz aynı şehre eş durumdan nasıl geçebiliriz? Kaç yıl sonra geçebiliriz? Arkadaşlar şimdi bakın, başka memurların e, eş durumları farklıdır. Bizimkilerin farklı. O yüzden farklı mesela bakanlıklarda çalışan arkadaşlarımız da soruyorlar bazen. İşte diyor defterdarım hocam benim nasıl olacak? Ben antrenörüm benim nasıl olacak? Bunlar hakkında benim bilgim yok arkadaşlar. Her kurumun farklı oluyor çünkü. Bizim de mesela hani başkalarının bilemeyeceği durumlar var. Hani biz içinde yaşadığımız için biliyoruz bazı şeyleri.
Hı hı.
Ee, o yüzden hani ben öğretmeninkini bilebilirim. Hatta bununla alakalı da bizim de bilmediğimiz bazen ayrıntı durumlar oluyor. Şimdi bu arkadaşımız için konuşursak, büro memuru olan eşi için bir şey söyleyemem, bilmiyorum çünkü o nasıl tayin ister. Ama öğretmen olan arkadaşımız Eylül'de göreve başlayacakmış zaten. üç seneyi doldurduğu zaman, yani şu an iki bin yirmi üç yılındayız. iki bin yirmi altı yılına geldiği zaman e, Eylül ayında şey olacaktır. E, eş durumu şartını sağlayacaktır. Muhtemelen sınır şartı da sağlayacaktır. E, işte otuz Eylül sınırı konursa mesela üç sene sonra, yani iki bin yirmi altı yılında eşinin bulunduğu yere tayin isteme hakkı olur.
Tabii ki bu, bu süre zarfı içerisinde hiçbir zaman ücretsiz izne çıkmaması gerekiyor.
Tabii ücretsiz izne çıkarsa, heh, İlknur Hocamız do-, doğru bir noktaya temas etti. Ücretsiz izne çıkarsa bu süreler sayılmıyor arkadaşlar. Görev süresinden üç yıl dolduramamış olur. Hocam ikimiz de üç yıl doldurduk. Eş durumu için başvuru yapacağız. Hangi evrakları hazırlamam gerekiyor? Bu karşınızdaki kişinin, yani eşinizin ne iş yaptığına bağlı. Eğer eşiniz öğretmense veya kamudaysa bununla alakalı bir belge gerekmiyor genelde. Ee, bir sorun olursa o ayrı mevzu. Özelde çalışıyorsa az önce saydım zaten arkadaşlar. Özelde işte bazen farklı farklı işler yapanlar oluyor. İşte çok değişik durumlar olabiliyor. Ona göre e, sorarsınız gene değişik bir durum söz konusu olursa. E, hocam iyi günler dilerim. E, dört yılını tamamlamış bir öğretmen il dışı istedikten bir sene sonra eş durumu yapabilir mi İlknur Hocam?
Yapabilir.
Mesela bunu yapan birisini tanıyor musun?
Sen.
Anlat.
<laughs> Biz yaptık. Önce Ahmet il dışıyla geldi. Sonra ben eş durumuyla Bursa merkeze geldim. Hani merkez ilçeye geldim. Daha sonra o tekrar eş durumu istedi. Benim görev yaptığım ilçeye geldi.
Evet, bir sene sonra da değil arkadaşlar.
Bir dönem sonra.
Bir dönem sonra istedim. Yani ilk önce e, geldim İstanbul'dan İnegöl'e.
Hı hı.
Daha sonra bir dönem sonra İlknur hocanıza bağlı olarak ilçe eş durumu yaptım. Yani dolayısıyla yapılabiliyor.
Evet, yani yani şu on beş tatilde yapılan il, e, on beş tatilde yapılan eş durumu var ya, onda geldi.
Hı. Evet. Hocam bir buçuk yıldır Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmenim. Haliyle eş durumu yapamıyorum. Benim altı ay askerlik ve özel okulda çalıştım. Bunları hesaba katarsak Şubat eş durumuna yetişir mi? Arkadaşlar şimdi bunlar hizmet puanında falan sayılır. Ama bunlar sürede sayılmıyor. Yani e, askerlik yaptığınız süreler işte hani hizmet puanına katılır ama mesela Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışırken bile askere gitseniz bu süre ücretsiz izin olarak sayılıyor. Veya işte özel okulda çalıştığınız süreler puan olarak eklenir ama sürede sayılmıyor. E, kılavuzdaki şart şu şekilde oluyor. İşte üç senedir en az hani e, görevde olmak mesela. Hani böyle düşünebilirsiniz. Bunun daha uzun ve güzel versiyonunu yazıyorlar tabii kılavuza. E, dolayısıyla bunlar sayılmaz sürelerde arkadaşlar. Hocam rahatsız ediyorum ama bir şey sorabilir miyim? Mesela şu an il dışı atama yaptım ve çıktı, atandım. Şubat'ta eş durumu yapabilir miyim? Yaparsınız arkadaşlar. Buna dair bir engel bulunmuyor. Ee, dediğim gibi az önce bahsettim zaten, ben yapmıştım. Hocam ben ve eşim Antep'te öğretmenlik yapıyoruz. İkimiz de kadroluyuz. Eşim dört yılını doldurdu. Ben ise üç yılımı doldurdum bu yaz. Ee, eşim il dışı tayini yapacak. Ben ise onun peşinden eş durum tayini isteyeceğim. Yani biz bunun benzerini yaptık arkadaşlar. Aynen ben mesela İstanbul'dan İnegöl'e geldim. İlknur hocanız da aynı zamanda e, benim kararnameme bağlı olarak eş durumuyla Bursa merkeze geldi mesela. Hani biz bunun benzerini yaptık. Ee, sonra şu ki il dışı tayin isteyeceğimiz ilde istediğimiz yerler açık değil. Çok uzak bir ilçesi açık. Eşim o uzak ilçeye tayin istese sonrasında ben de eş durumuyla daha merkezi bir yere yerleşirsem eşim eş durumuyla bir yıl sonra benim tayinimin çıktığı merkezi yere gelebilir mi? Gelebilir. Bir dönem sonra da gelebilir. Zaten biz onu yaptık arkadaşlar diyorum ya. Biz onu yaptık. Ee, sizler de yapabilirsiniz. Çokça yapılan bir durum. Yani dediğim gibi işte biriniz il dışı istersiniz. Daha sonra öteki eş durumu ister aynı dönemde. Daha sonraki dönemde de e, uzakta olan eş diğerinin yanına gelebilir. E, hatta dediğim gibi bu durumda hani ikamet ettiği ilçeye de gelebilirsiniz. Hocam merhabalar. E, eşim için il dışı tayinine başvuracağız. Ardından Ağustos ayında ben eş durumu yapacağım. Ben eş durumu ile il değiştirmiş olacağım yani. Bir sene sonra il dışı tayinine başvurabilir miyim? Hayır.
Şimdi il dışı tayinle başvurabilmek için ne yapmak gerekiyor İlknur Hocam?
Üç yıl o şehirde çalışmak gerekiyor.
Evet, dolayısıyla sen üç yıldır o şehirde çalışıyor olmayacaksın değerli arkadaşım. Ee, ama benim mesela şu anda, yani mesela şu anda benim il dışı hakkım var.
Hı hı.
Ben dört senedir Bursa'dayım artık. Ee, istersem il dışına başvurabilirim. Ama mesela İnegöl'e gelmiştim. Ee, hemen o sene il dışına başvurabilir miyim? Hayır, bir yıl geçmiş oluyor.
Başvuramaz.
İl dışı için şart üç senedir en az o ilde olmak. Tabii ilk atamadan sonra dört sene. O ayrı bir mevzu. Orada da çok karışıklık olmuştu. O ayrı bir şey. Benim şu an artık onuncu yılım. Ben giderim. Kafama göre takılırım yani. Hocam merhabalar. Ee, Esenyurt'ta görev yapıyorum. ikinin altısı burası ve bir senem bitti. Kanunla sözleşmeliden kadroya geçtim. Eş durumu ile üç sene eş durumu olmadan dört sene. Ee, ben şimdi ikinci senenin sonunda başka bir yere gidip görevimi tamamlayamaz mıyım İlknur Hocam?
Soruyu anlayamadım.
Yani başka bir yere gidemez miyim ikinci yılımın sonunda diyor.
Yok, gidemez.
Ee, en yakın zamanda nasıl gidebilirim?
Yani bir sene daha beklemeniz lazım. <laughs> Ya da evlenip eş durumuyla gidebilirsiniz.
üç senenin sonunda eş durumu yapabilirsin değerli arkadaşım. üç seneden önce sadece sözleşmeli eş durumu var, sağlık durumu var.
Evet.
Ee, bunun dışında da başka bir şey yok. Yani normal eş durumu için de üç seneyi tamamlamak gerekiyor en az. Hocam merhabalar. İl dışı yapan biri Şubat'ta mazeret tayini yapabilir mi İlknur Hocam?
Yapabilir.
Ee, hocam biz eşimle tercih yapacağız il dışı. Ben Ankara Altındağ, eşim de Keçiören'e tayini çıkınca biz mazeret tayinine başvurabiliyor muyuz il dışı tercihinin hemen ardından? Dediğim gibi birinizin il dışına binaen ötekisi eş durumu yapabilir arkadaşlar. Kararnameye bağlı olarak. Hatta ilişki kesmenize bile gerek yok. Ben kesmemiştim mesela. Daha doğrusu İlknur hocanız kesmemişti. Yani neyse işte. Ha, ben il dışı istedim, ben kesmemiştim. Yani sadece e, kararnameyle bile eş durumu yapılabiliyor arkadaşlar. Ben il dışı çıkarttım. E, kararnamemi aldım ama ilişkimi kesmedim mesela. Hani çıktı yani tayinim. İlişkimi kesmedim. Bekledim İlknur hocanızın da çıksın diye mesela. E, isterseniz ikinizin beraber çıkmayınca iptal ettirme hakkınız falan oluyor arkadaşlar. E, hocam şu anda askerde değil eşim. Daha önce gittiği için üç yüz altmış gün dolmuyor yani. E, eşim kamuda memur. Sorun olur mu? Yok, sorun olmaz arkadaşlar. E, memursanız eğer üç yüz altmış gün, yani eşiniz memursa eğer üç yüz altmış gün falan aranmıyor. Eşiniz öğretmense de üç yüz altmış gün falan aranmıyor. Bu üç yüz altmış gün şartı nerede var? Özel sektörde var. Eşiniz özel sektörde mühendisse mesela, eşiniz özel sektörde bekçiyse, eşiniz özel sektörde bir iş yapıyorsa üç yüz altmış gün çalışıyormuş olma şartı var son iki senede. Ama eşiniz devlette memursa, eşiniz devlette öğretmense, eşiniz işte askerse, polisse bunlarda e, bir günlük öğretmense bile sıkıntı yok.
Bir günlük memursa bile sıkıntı yok arkadaşlar. Tamam, onlarda öyle üç yüz altmış gün şartı falan yok arkadaşlar. Hocam biri yeni atanmış, diğeri geçen yıl atanmış ama kadroya verilmiş olunca yine üç yıl beklemesi gerekiyor mu? Gerekiyor. Hocam merhabalar. İki eş il dışı isteyip eşlerden birisine kötü bir ilçe, diğeri eşe e, istediği yer ise kötü yere çıkan eş ilk seneki e, dolduğunda, dolduğunda mı? Eş durumu isteyebilir mi? Yoksa üç sene çalışmak zorunda mı? İsteyebilir arkadaşlar. Farklı ilçede olduğu sürece e, eşinizin yanına süre şartı aranmaksızın eş durumu isteyebilirsiniz. Hocam merhabalar. Ee, yani tabii ki hani o ilk üç seneyi doldurduktan sonraki durumdan bahsediyorum. Hocam merhabalar. Ben iki bin yirmi bir atamasıyım. iki senem bitti. Kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçtik. Eş durum kılavuzunda üç sene bitmeden tayin hakkı yok diyor. Bir değişiklik olur mu? Bir değişiklik olacaksa bekliyoruz. Ee, böyle bir sanki bir şey var. Bir hareket var. İnşallah e, hakkınızda hayırlısı olur. İyi gelişmeler olur sizin için. Hocam eş durumunda özel sektörde çalışan eşim için üç yüz altmış gün şartını doğum borçlanması ile tamamlayarak tayin isteyebilir miyim? İsteyebilirsiniz diye biliyorum arkadaşlar. Ee, hocam YouTube'daki videolarınızı dinledim ee, ama benimle ilgili kısmı duyamadım sanırım. iki bin yirmi iki Eylül atamasıyım. Eşim Mayıs ayında emekli oldu. İl içi de yer değiştirme yapabilmem için benim de üç seneyi doldurmam gerekiyor mu? Evet, yani kesinlikle üç seneyi doldurmadan hareket yapamıyorsunuz arkadaşlar zaten. Bu ayrı bir şey. Zaten hani bu tayine başvuramıyor üç seneyi doldurmayan kişiler. E, kadroya geçen iki sözleşmeli için e, biz de bekliyoruz hocam. Dediğiniz gibi inşallah değişiklik olur demişler. İnşallah arkadaşlar. E, hocam biri öğretmen biri mühendis ise yine de eş durumu yapabilirler mi? Her ikisi de yeni kadro almış, iki yılını doldurmuş. Mühendisin eş durumunu bilemem ama öğretmen iki yılını doldurmuş eş durumu yapamıyor. üç seneyi doldurması gerekiyor arkadaşlar. Ee, hocam size bir sorum olacak. Şu an mazeret tayininde aile durumu için kılavuzu okudum ve sizin de hikayenizi takip ediyorum. Bir yıl şartı bir yerinde üç yıl şartı diyor. İşte hangisi geçerli? üç yıl şartı gerekiyor arkadaşlar. Evet. İlknur hocam <laughs> var mı bununla alakalı ekleyeceğin bir şey?
Haklarında hayırlısı olsun inşallah.
Evet arkadaşlar, biz de daha önce eş durumu yaptık. Dediğim gibi eşiniz memursa, öğretmense, askerse, polisse bunlarda üç yıl şartı falan şey üç yüz altmış gün şartı falan yok. Ama tüm ta eş durumu tayin isteyeceklerde üç yıl şartı var. Durum bu şekilde. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.